Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tirşik pişireceğim arkadaşlar. Bilindiği gibi e, bilenler bilir. Böyle taşların içinde dağlardan toplanır bu. Ama hemen pişirebileceğim bir şey değil. E, doğrayıp yıkayıp bir gece bunu bekletmemiz lazım ki güzel eşki ekşimesi lazım. Yoksa ağzımızı kaşır arkadaşlar, yakar daha doğrusu. Sağ olsun bir arkadaşım köylerine gitmişti, oradan toplamıştı. Hatta bir hafta dolapta durmasına rağmen gene de hiç böyle çürümedi, su gibi. Dediğim gibi sağ olsun. Şimdi bunu temizleyip doğrayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle temizleyeceğim. Bir deste yapıp doğrayacağım öncelikle. Dediğim gibi bu iyi pişmezse arkadaşlar kaşındırır. Ağzımızı yakar. Onun için biraz zor bunun emeği. Şöyle başını keseceğim. Şöyle ince kıymamız lazım. Çok ince kıyarsak daha pişmesi kolay olur. Dediğim gibi biraz emeği zor arkadaşlar. Ama bilenler bilir tabii ki. Bu şekilde doğrayacağım tirşiğimi. Dediğim gibi şöyle ince ince kıydım arkadaşlar. Elimizi kesmeyelim, dikkat edelim.
Elimi yaktı, kaşındırdı arkadaşlar. Dediğim gibi yakıcı bir şey. Ama piştiğinde çok güzel oluyor arkadaşlar. Emeği zor ama yemesi güzel. Dediğim gibi faydalı. Şimdi bunu yıkayacağım. Çok iyi yıkamamız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi dağlardan topladığımız için e, toprağı çok olur, kumu. Hatta biraz bekletip yıkarsak daha dediğim gibi temiz olur. Şimdi de tirşiğimi e, bastıracağım diyeyim arkadaşlar. Şöyle yoğurt. Çok az şöyle e, bir yemek kaşığı yok. E, hatta koymayabilirsiniz de çünkü üstüne un koyacağımız için o da karışacağı için. Şöyle iyicene çırpalım yoğurdumuzu. Şimdi buna sıcak su ekleyeceğim. Şimdi bunu buraya alalım. Şöyle ileğinde karıştırıp kazana alacağım arkadaşlar. Yıkamış olduğum, dediğim gibi çok iyi yıkamamız lazım.
Şimdi burada bir su bardağı kadar dövme, yarma arkadaşlar ekleyeceğim. Nohut ilave edeceğim içerisine. Bu nohut ekşitecek arkadaşlar bunu. Sıcak su koymamın sebebi de o. Dediğim gibi yoksa ağzımızı yakar. Şimdi karıştırmış olduğum yoğurdu, sıcak suyu tekrardan sıcak su ekleyeceğim. Şimdi bütün malzememi iyicene karıştıracağım. Dediğim gibi biraz emekli bir şey arkadaşlar. Bunun yanına burgul pilavı çok güzel yakışır. Makarna, kısırla çok güzel olur. Tuz ekleyeceğim. Tuz da ekledim. Şimdi tenceremi alacağım. Şöyle bir kaseyle. Bu şekilde düdüklüde de pişirebilirsiniz. Ama tencerede daha iyi oluyor. Çünkü pişerken habire suyunu suya azaldıkça sıcak su ekleyeceğiz. Çabuk pişmediği için.
Hatta şöyle elimle sıyıracağım. Şimdi üstünü unla kapatacağım arkadaşlar. Şöyle kalın bir şekilde. Şimdi ağzını kapatacağım. Şöyle bir bezin arasından alıp saracağım arkadaşlar şu şekilde. Tabii ki bu yeterli değil. Daha bir kalın bir e, sofra bezi tekrardan örteceğim üstüne. Bir gece bu şekilde bekleteceğim. Dediğim gibi ekşimesi lazım. Bir gün sonra e, pişireceğim arkadaşlar. Tirşeğimi bu şekilde bastırdım. Dediğim gibi tekrardan üstüne bir şey kapatacağım. Bir gece bekleteceğim bu şekilde. Şimdi tirşeğin altını yaktıktan sonra arkadaşlar şöyle bakın kaynadı. Şimdi kaynarken şöyle üstünde köpüğü olacak. O köpüğünü de alalım. Şöyle ara ara karıştıralım, yoksa dövme olduğu için dibine tutar arkadaşlar. Beyaz beyaz çıktı köpükler üstüne.
Şimdi burada kaynadıkça, suyu azaldıkça sıcak su ekleyeceğim. Dediğim gibi çabuk pişmeyeceği için soğuk su eklersek geri diriltir otumuzu. O yüzden sıcak su ekleye ekleye, karıştıra karıştıra bir uzun süreli pişireceğim inşallah. Dediğim gibi şu köpüğünü alaraktan. Evet. Tirşiğim hemen hemen bir saat oldu arkadaşlar. Bir saattir kaynatıyorum. Ee, kaynadıkça, azaldıkça dediğim gibi sıcak su ekliyorum üstüne. Şöyle e, iki üç diş de sarımsak ezerekten içerisine. O da bir güzel bir aroma veriyor arkadaşlar. Dilerseniz koymayabilirsiniz ama ben sevdiğim için. Bu arada kazanım dar geldiği için şöyle böldüm. Ayrı bir küçük tencerede. Evet. Tirşeğimi bir iki, iki buçuk saat hemen hemen kaynattım arkadaşlar. Ağzımızı yakmasın, kaşındırmasın diye. Evet. Tirşeğimi beğendiyseniz e, paylaşmayı, sevdiklerinizden sayfamı paylaşırsanız, kanalıma destek olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.